Anzak tank. <tuklu> Salam dostlar bu günlerde siz ikisine göre, benim dediğim anzak tank ama anzak tank da anzak tank olur Taze, taze gelen şeyler de var ona göre. Taze gelen şeyler de var Orada <tuklu> Var, ne yaşadı? Ne taze şeyler? Gelip. <laughs> ha ha tepe. Ya bu, bu bu. Bu. Sonra. Sonra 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 sonra. Ben diamond istedim. Bundan iki tane. Tanktan da iki tane. Çek Tavuk yakalamam ben istedim. Yok. Yok. yok, yok Hadi. Oh, bu. bu da değil.

Hayda dostlar ben desem uzdum ya. Da, ya da bir an olsun. Ben ağlıyorum. Bazı ağlıyor. Bazı, bazı ağla bak. hadi. Hadi. Hadi, hadi rahat bir. Allah. Hayda. Allah ay yok. Ben yok. Bak öyle bir kartopu ben su getirdim. Ya ben ne? Ayaklayın diye bu. Uçur ben de uçur ben de Dostlar o bu oyunu hem çok istiyorsunuz ona göre ben de indirdim. Ben de çok seviyorum. Ne işte bu? Hadi. Aha. Ben kazanırım, ben kazanırım. Ben her şey. Ben ben kesmişim, Dostlar, şimdi ben kazandım. Şak verin. 4-4 8 Dersi, dersi hep. Ver bana. Ver. <laughs> yok, yok, <sen> <laughs> yok bana yok evde var. Ben tamam. Bundan, bundan koydun? Ben burada fullarım. Bir tane koydum. Ben <laughs> da, ah. ne? Sen ne koydun? Son kaçtım. Yeter. Ne kaçtım?

Hadi. Bu mi Bana ne olacak? Ha ama. Ya Evet. Evet işte. Ay bundan, bundan iki tane koydum yakşıda. Yakşıda bu yakıştı. Yakıştı değil mi bu? aa. Bir de atayım Dostlar ben orada bir Dostlar şimdi ayda ben mavini öldürmeliyim. Ben de mavini öldürmeyeyim Şimdi tank. Tank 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 ben tank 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 <laughs> Dostlar bir da dakika ya. Biri 5 liraya çekip. Nerede yavaş ol? Durmadı. Sen kaldın daha. Ah ah. Korkmadan tuz tuz gezeri. Ya. Sen Evet. Oh kap. sana öldürürüm. Ya da ne sana <laughs> Hı -hı -hı. Ay, Ben sen? bu kekle karnabahar. Ayaküstüde. sana Çal da. Ben buraya dostlar. tavuk. daha Ben de koydum ya. Hmm. Hmm. Gel gel gel. Bu ya senin de. Hmm. Ben birini tutup Ben de birini Gel, yes, de Dostlar eğer istiyorsanız Kanala 500 bin abone olmayı unutmayın. Babam çok çizmiydi. Dostlar benden bu kadar. Dostlar benden bu kadar. Sonradan, sonradan yine de sizinle beraber. Şimdi kanala ben baxıram Görün 500 abone varsa. size Instagram Ben benim videolarımı istiyorsanız da burada bakabilir Bir daha bu videoya bakmak olacak Bu bu da bir daha atılmaz ne ne de Dostlar fazla bakıyordur ama hepiniz de görüşmek